Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizinle evde çok pratik bir şekilde, hatta hamurunu üçerli beşerli açarak hazırlayabileceğimiz harika bir kuru yufka tarifini paylaştım. Önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bence tam zamanında, tam yerinde bir paylaşım diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle tarifimi kısa kısa sizinle videoma geçmeden önce paylaşmak istedim. Dilerseniz gelin bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine şöyle 7 su bardağı un alıyorum. Ben tabii ki 20 adet kuru yufka hazırladım sevgili arkadaşlarım. Tabii ki siz malzemeleri katıyla azaltıp katıyla çoğaltabilirsiniz. Unumu ilave ettikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 2,5 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Şimdi biliyorum yorumlarda gelecek. Yufkanın içerisinde sıvı yağ olmaz diyeceksiniz. Bence çok da güzel olur. Neden olmasın? Evet, şöyle malzemelerimi kısaca karıştırdıktan sonra suyu ilave ediyorum. Kesinlikle suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim sevgili arkadaşlarım. Ben baklavalık böreklik un kullanıyorum. Unun markasından suyun miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü olalım. Hamurun kıvamı yumuşak olacak ama böyle ele yapışmayacak kıvamda olması gerekiyor. Çünkü hamuru aşama aşama dinlendireceğiz. Çok yumuşak olursa eğer yapışabilir. Şöyle hamurumu elimle toparladıktan sonra sevgili arkadaşlarım, yufka hamurunda ne kadar uzun süre yoğurursanız o kadar özlü, o kadar kıvamında olur. Tabi zamanınız varsa her aşamasında dinlendirin. Mesela bu hamur şekliyle de dinlendirirseniz daha iyi olur. Ben hiç dinlendiremedim maalesef. Şöyle beze şeklini verdikten sonra dinlendireceğim. Dediğim gibi ben gözleme tavasında hazırladığım için bezeleri de küçük küçük aldım tabii ki. Siz neyde pişireceksiniz? Mesela bir sacda pişirecekseniz bezeleri biraz daha büyük ayarlayabilirsiniz. Hamurumu gelişi güzel kesiyorum. Daha sonra şöyle hamurumu bir yuvarladıktan sonra gelişi güzel kesiyorum. Dediğim gibi istediğiniz büyüklükte daha küçük, daha büyük bezeler alabilirsiniz. Yufkanızı neyde pişirecekseniz ona göre ayarlamanız gerekiyor. Tabii bu tariften, bu malzemelerden gözleme de hazırlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İnanılmaz lezzetli olur. Evet, hamurumu gelişi güzel kestikten sonra hızlı bir şekilde bezelerimi alıyorum. Tepsimin içerisine yerleştireceğim bütün bezeleri aldıktan sonra. Burada biraz dinlendireceğim. Aşağı yukarı 30 dakika kadar dinlendirdim. Tabii bu biraz daha uzun da olabilir. Buzdolabına almanıza hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Şöyle mutfağınızın bir köşesinde dinlendirin. Üzerini mutlaka hava almayacak bir şekilde kapatalım. Tepsiye alırken de bolca un serpiyorum. Çünkü hamuru dinlendireceğiz. Hamur dinlendikçe kendini bırakacak haliyle yapışma olmaması için.
Evet, şöyle bezenin altına üstüne görmüş olduğunuz gibi bol, bol bir şekilde un serpmemiz gerekiyor. Burada üzerine bir poşet kapatın bence. Kesinlikle bir sofra bezine, havluya güvenmeyin. Evet, dediğim gibi üzerine bolca unladım. Bir poşetin içerisine alıyorum. Bu şekilde bence daha iyi oluyor. Hiç hava girmiyor. Mutfağımın bir köşesinde dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada ben de hemen mutfağımı topluyorum. Bilirsiniz hamur işi hazırlarken biraz mutfağı çok dağıtıyoruz. Bu bekleme aşamaları benim için çok iyi oluyor. Dediğim gibi sevgili arkadaşlarım sadece 30 dakika bezelerimi dinlendirdim. Artık açmaya geçiyorum. Bakın bu şekilde açarsanız işiniz daha pratik olur. Ben şöyle beşerli olacak şekilde bezelerimi aldım. Hepsini alsanız da olur tabii ama hepsinin üzerine de bastırmayın. Aslında bu bir merdane işlemi sevgili arkadaşlarım. Ama bu şekilde bence çok daha kolay oluyor. Teker teker oklavayla merdaneyle açmamıza hiç gerek yok. Şöyle arasına bolca unu serpiyorum. Bu arada sevgili arkadaşlarım hemen hatırlatmak istiyorum unutmadan. Unun içerisine yani şöyle 2 su bardağı un diyebilirim ya da 2 kase olarak da düşünebilirsiniz. 2 su bardağı unun içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Böyle güzelce karıştırıyorum. Böylece kesinlikle yapışma olmayacak. Tabii nişastayı daha fazla kullanırsanız hiç tavsiye etmem. Yufkalar çok hızlı bir şekilde kurur. İstemem ki emeğinizde malzemenizde ziyan olmasın. Evet, bunu da özellikle belirttikten sonra görmüş olduğunuz gibi beşerli grup halinde şöyle bir köşeye yerleştirdim. Şöyle ilk bezemden hamurumu açmaya geçiyorum. Yufkanın altına üstüne, yani bezenin altına üstüne birazcık unu fazla serpiyorum sevgili arkadaşlarım. Çünkü toplamda 20 tane bezem var. Yani 20 tane yufka hazırlayacağım. Hepsini açacağım. Şöyle üst üste yerleştireceğim. Bir tık böyle aslında yani bilen arkadaşlarım eminim yorum yapacaktır. Çok fazla unlu bırakılmaz yufka hamuru. Yani tıpkı bir baklava hamuru nasıl ki nişastası gidene kadar açarız ya. Aslında yufka hamuru da öyle. Unu gidene kadar açmamız gerekiyor. Ama bekleteceğimiz için, üst üste yerleştireceğimiz için o un gidecek, yani arasından birbirini toplayacak. Bu şekilde bir tık unlu bırakacağım. Tabii yanınızda bir arkadaşınız varsa hani bir taraftan açıp bir taraftan pişirecekseniz kesinlikle unsuz olması gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, bir tane bezemi böyle teker teker açtım. Size göstermek için teker teker açtım. Şimdi ise ikisini bir açıyorum. Bakın o kadar kolay oluyor ki burada yapmanız gereken şey bezeyi çoğalttıkça ilk aşamada hepsini bir değil de kenarlarına bastırmanız gerekiyor ki kenarları kalın olmasın. Böyle ara ara teker teker sarın. Ara ara hepsini bir sarın. Dediğim gibi kenarları kalın olmaması gerekiyor. Bence bu şekilde çok daha kolay. Ben size göstermek amaçlı önce tek açtım, sonra ikişerli açtım. Daha sonrasında ben beşer beşer açtım. Böylece hiç zaman kaybı olmadı. Çok hızlı bir şekilde 20 tane hamurumu, yufkamı açmış oldum.
Yufkamızı açarken de özellikle böyle bir bakalım neyde pişireceksek, saçta mı tavada mı, ona göre açarsak daha iyi olur. Evet, hamur açarken de mümkün olduğu kadar ortasına değil de kenarlarına birazcık bastırırsak daha iyi olur. Bakın burada da birazcık un serpiyorum. Dediğim gibi bir tık unlu bırakacağım. Yani hiç fark etmez. Eğer hamuru ikişer açabiliyorsanız üçerli beşerli de çok kolay bir şekilde açabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi, güzel yerlere gelmesi için sizlerin desteğinize çok ihtiyacım var ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Evet bakın sevgili arkadaşlarım, burada 20 tane yufkam var. Hepsini üst üste yerleştirdim ve kesinlikle görmüş olduğunuz gibi herhangi bir yapışma yok. Ama daha fazla da bekletmeyelim. Çok hızlı bir şekilde pişirmeye alıyorum. Çünkü mutfağım da çok ısındı. Şimdi ocakta yanınca daha çok ısınacak. Bu yüzden hızlı hızlı pişirmeye geçiyorum. Pişirmesi zaten çok kolay. Yani bir dakikalar içerisinde 20 hamurumu açtım, pardon pişirdim diyebilirim. Bakın sevgili arkadaşlarım, tavanın böyle tamamen ısınması gerekiyor. Orta ateşten bir tık yüksek ateşte pişirmemiz gerekiyor. Yani yufkalar yumuşak pişer, daha sonrasında kurur. Yani demek istediğim şu, takır takır kurutana kadar yufkaları pişirmeyin kesinlikle. Şöyle sık sık çevirerek, özellikle o kenarlarını da pişirerek
Yufkalarımı görmüş olduğunuz gibi pişiriyorum.
Evet, eskiden yufka pişirirken özellikle kenarlarına çok dikkat edilirdi. Çünkü torba torba yufkalar, özellikle bir kış yufkası hazırlanılıyorsa torba torba pişerdi. Bu uzun süre, aylarca bir kış boyu beklerdi. Küflenme olmaması için de çok pişmesi gerekiyordu. Pişme aşaması çok önemliydi ama şimdi öyle değil. Artık yufkalarımızı, ekmeklerimizi günübirlik hazırladığımız için küflenir mi, bozulur mu diye hiç sıkıntımız yok. Böyle fazlaca hazırlayıp dipfrizimize, buzdolabımızın buzluk bölümünde de saklayabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, ben sizinle sohbet ederken bir taraftan bütün yufkalarımı pişirmiş oldum. Bakın şöyle gelişi güzel sermedim de böyle düz bir zemine serdim sevgili arkadaşlarım. Hemen bir tanesini de örnek olarak bu şekilde hazırladım. Şöyle bir tencere kapağının üzerine yerleştirdim. Bakın böyle yamuk yumuk oldu. Bu şekilde olmasını istemiyorsanız şöyle bir masanın, tezgahın üzerine, düz bir zeminin üzerine sererseniz o şekilde kurursa eğer böyle daha güzel olur bence. Ve bütün yufkalarımı kuruduktan sonra dediğim gibi yumuşak pişirdim. Kendi halinde kurumayı beklettim. Üst üste yerleştiriyorum. Daha sonra ben ıslatacağım, katlayacağım. Buzdolabımda bekleteceğim.
Ama bu şekilde kuru olarak da eğer evinizde yeriniz varsa kuru olarak da evinizin bir köşesinde üzerini kapatın. O şekilde de uzun süre bekletebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Sevgili arkadaşlarım bakın ben anam babam usulü bu şekilde ekmeklerimi ıslatacağım. Yani sulayacağım deriz biz aslında buna. Aslında bu ekmek ıslatmanın aparatı da var. İşiniz çok daha kolay oluyor ama bende yok. Ben biraz daha tariflerimi anam babam usulü gidiyorum. Ve bu şekilde çok fazla ıslatmayalım, çok fazla kuru da olmasın. Biraz kenarlarına biraz daha fazla su serpmemiz gerekiyor. Ne kadar dikkat etsek de yufkanın kenarları bir tık kalın olur sevgili arkadaşlarım. Ortası gibi olmaz. O yüzden şöyle iki tarafı olacak şekilde ıslatıyorum. Sevgili arkadaşlarım, eğer evinizde yufkanız varsa, hamur işiniz varsa yani ne yapalım diye bence hiç düşünmeyiz. Ufamaç yaparız, yufka böreği yaparız, bir bulgur pilavı hazırlarız. Ne bileyim bir ekmek arası yaparız, yumurta pişiririz. Daha neler neler, o kadar çok tarif var ki dediğim gibi yani un olsun bize, özellikle Kayserilere un olsun, ekmek olsun, yufka olsun yeter. Şöyle üzerini kapattım. Ben 15 dakika kadar dinlendirdim. Tabii bu süre değişebilir sevgili arkadaşlarım. Bu ıslatma durumunuza göre değişebilir. Yani az ıslatmışsanız biraz daha dinlendirirsiniz. Ne bileyim fazla ıslatmışsanız bu süre daha az olabilir. Ben 15 dakika kadar dinlendirdim. Aslında biraz daha dinlenebilirdi ama bakın bence iyi, fena değil. İstediğiniz gibi katlayabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar ben buzdolabımın buzluk bölümünde saklayacağım için yer tutmaması da tabii ki çok önemli. Bakın bu şekilde katladım. Böyle hem yer tutmuyor hem de çok kolay bir şekilde buzu çözülmüş oluyor. Eğer baktınız ki burada katlarken baktınız ki hani sert gelen yerler var, tekrardan birazcık su serpebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Gerçekten görmüş olduğunuz gibi çok pratik oldu. Bence çok kolay bir şekilde herkes yapabilir. Eminim hiç tecrübesi olmayan arkadaşlarım bile bu tarifi deneyecektir. Evet sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi bayrama sayılı günler kaldı. Aslında ben baklava tarifleriyle gitmek istiyorum ama ben tam zamanda bir tarif olduğunu düşündüm. Kurban Bayramı için haliyle yufka bence olmazsa olmaz. Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim, bugünlük de benden bu kadar. Siz tarifimi izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.